Evet arkadaşlar, bugün sizinle kader maçına çıkıyoruz. Kaderimiz de yok aslında. %99 ya %100 elendik. Şey maçına çıkıyoruz. Hediye yani çıkmak için çıkıyoruz. Hiçbir şey kazanmayacağız. %100 elendik. Yine de maça çıkacağım ya. Yine yeneceğiz diye bir şey dedim. Bir tane şut çektim. Kaleci 10 aldı. Ama biz yine bir şey yapamadık. Ya oyun kasmasa ya. Gerçekten o kurtarışı yapmak imkansız. Ne Casillas'tan gördüm o kurtarışı, ne Neuer'den acı. Malefev diye ismini bile zor bildiğim bir kaleci o kurtarışı yaptı testte. Yakın mesafe Aubameyang tutuyor ya. Sonra yok kendini aynen. Hakikaten ya, forvet oynayan adamı defansa döndürdüler ya. Yok şöyle pislik. Ya kim varsa sokacağım lan. İlla defans oyuncusu bile olsa defans oyuncusu. Tabi edersin. Tabi kız adamdır, gerisi yalandır. Ya nasıl eğleniyoruz? Ne güzel de başlamıştık 3 puanla. Ama yine de ne yapacaksın? Bir boşluk gördüm orada, adamlar bana müdahale etmedi. Vurdum, kaleci direkt. Kaleci dokundu ama out verecek %100. Çünkü çok küçük hakemimiz var ve direkt orada out verdi. Allah, koskoca turnuvada bir gol atabildik ya. Yok bir gol değil lan, abartmayın da.
Şu maç öyle bir gol atmalıyım ki bütün maçlar yapamadığımı bu maç yapmalıyım. Öyle. Ne astırma kazıyı ya. Çok böyle bu kaleciyi araştıracağım acı ya. Böyle iyi kaleci mi? Gerçekten bir an sektirerek gideceksin. Pis adamsınız. Bir de turnuva boyunca yaptığım bir istatistik var. Benim rakiplerimle oynadığım her maçta maçın adamı bir rakip kaleci seçiliyor. Yani demek ki nedir bu? Yani öyle piçlik var ki kalecinin yani hayatları boyunca yapmadığı kurtarışı yapıyorlar. Gel abi. Baban, bu baban için. Bu anan için. Niye müdahale yapmıyorsunuz? Atarım ben golü. Bok atarım ben golü. Derken gol! Messi! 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 Attık ilk golümüzü. Çok garip bir şey. Adamlar bize müdahale etmediğine ibnelikse. Parayla satın aldık adamları. Adam satın alma hilesi.com. Yok lan, bir şey yapmadım. Yapsaydım turnuva birincisi olurduk şimdi. Hadi asılalım lan şu maça. Hadi koş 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 koş. Koş, adamlar müdahale etmeden koş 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 koş. Vur. Vur, kaleci son anda. Olsun, hadi asılalım. Lan gol atınca beni kimse durduramaz. Evet. Evet. Avarajımızı yükseltelim biz. Of. Çekilmeyecek yerden rövaşata çekti adam. Ölsem çekemem ben oradan rövaşata. Hadi lan Fabregas. Hop. Sonra diyorlar niye gol atamıyorsun? İbrahimovic sıyrıldı. Bundan sıyrılamak. Hop. Gel yanıma. Hop. Gel yanıma. Hop hop. Gel yat yanıma. Gecelerin sokayım. Gecelerin sokayım derken kaleci son anda. Kaleci hep sürekli son anda kurtarıyor. Kaleci de dalga mı geçiyorlar? Ne biçim adamsın?
Gol! Gol! İkinci gol geldi. Burak Yılmaz. Galatasaray çok iyi başlamadı bu maça. Başlayamadı da başlamadı da. Başlamaya çalışmadı da ama bu maç koptuk. 2-0. 2-0. 2-0. 2-0 diyorum, başka bir şey demiyorum. O kötü günlerin anısına. Şu maç. Adam müdahale etmiyor la bize. Lan sen de topa müdahale etmiyor ne güzel. Vur aban geçsin. First oynuyorum oğlum. Göstereceğim lan size. Maç sonu. Oyun inanılmaz kasıyor şu an. Direkt. Vur onu tamamla. Ay Neto, Neto, Neto. Kaleci, kaleci, kaleci. Sürekli kaleci. Ah lan düşürsem onu. Hey. Uf ya. Gel gel babana gel. Çalımımı atarım. Gel gel babana gel. Çalımımı atarım. Ya hiç uğraşmayacağım. Aralarından geçeceğim böyle elimde toparsan. Hop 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 hop. Lan ne yapıyorsun? Hadi takımda bir tane adam yok mu ya? Ye kırmızıyı da çık şu oyundan. İkimiz de mutlu olalım. Şey kırmızı ver hakem lütfen kırmızı ver oyuncuma kırmızı. Sarı verdim. Hangi elimle verdiysem o. Fabregas şu an top sürmeye çalışıyor. Fabregas oyuncu normalde yere doğru gitti. Attı çalımını vurdu kaleci İbne. Kaleci İbne tuttu topu. İbne. Kaleci İbne tutuyor topu. Ya şuna faul ya. Hiç sabahtan beri şutlarımı kurtarmıyor. Bırak ya, oynamıyorum. 5 miymiş ya, oynayayım o zaman. Tamam oynadım da oynadım. Şunu sakın bitirme. Bak atak yapıyorum. Bitirme sakın. Hop. Averaj işi bak. Çıkamayabiliriz.
Vur. Vur. Dönen topa vur. Ay, maç bitti mi? Hayır, daha bitmedi. Hadi. Yes. Çıktık. Gruptan çıktık. Çok seviniyorlar şu an. Şu an çok seviniyorlar. Gruptan çıktık. İnanılmaz bir duygu bu arkadaşlar. Gruptan çıktık. Nasıl çıktığımızı ben de hayret ediyorum sizin gibi. Bakayım kaç puanla çıkmışız. Atla buraları. Aferin bize. Grup birincisi olamaz ama. Hadi çabuk, vakit yok arkadaşlar. Size hemen veda edeceğim. Kaçıncı olduğumuzu hemen bakayım. Çünkü süremiz dolmak üzere. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Evet bakın hemen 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 hemen. Kaçıncıyız? İkinci olarak çıktık. Napoli 13, biz 8, rakip 7, en az 6 puanla ligi bitirdik. Size veda ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay bay. Güle güle kalın. Mutlu kalın. Ne yaparsanız yapın. Benimle uğraşmayın. Bakın şunu da.